Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni yaz dizisinden muhteşem görüntüler getirdim. Yeni da yaz dizisi Gelin Takımı dizisinin oyuncularından muhteşem kadrosundan yepyeni bir foto geldi. Dizinin ilk set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Yaza damgasını vuran e, dizinin ilk bölümünden e, hazırlıktan muhteşem görüntüler geldi. İlk bölüm çekimlerinden gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yaza heyecanla gelen diziden muhteşem paylaşımları, oyunculardan gelen yepyeni paylaşımları ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Dizinin ilk çekimleri Bodrum'da devam ediyor. Bodrum'dan oyuncularımızın kamera arkası görüntüleri, muhteşem set paylaşımlarını sizler için yayınlıyorum. Sizler de e, Gelin Takımı dizisinin oyuncularından gelen yepyeni paylaşımlarını ve kamera arkası görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup